Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim ilk videom sayılır. Pardon, gözlerimi kaydırıyorum ama ne yapayım, heyecanla. Bugün sizlerle okulda yaptığımız bir yarışmayı sizlere anlatacağım. Blackpink ile ilgili bu arada. Şimdi 3 arkadaşım ve ben. Yani BP Blackpink dersin ya. BP üyeleri olacağız. Okul kapanana kadar bunu yapacağız. Bence Jennie'ye benzeyeceğim. Kıyafetimi göstereyim size. Ay, bir şey. Arkadaşlar şöyle sweatshirt ve böyle bir kıyafet. Böyle gidip bakarsanız aynı kıyafetleri bulabilirsiniz. Söyleyeyim. Sonra şöyle bir kıyafetler. Benzeyeceğimi düşünüyorum. Şimdi geliyorum hemen. Bu arada biasınız ne? Aa, şimdi Jennie eşyalarımı bir dolaba koyuyorum. Jennie olmak için tam gözüm ve kaşımın ortasına ben yapacağım. Bakın şu gözüm ve kaşımın ortasına şöyle. Sonra hadi yapalım. Hadi yapalım. Ben geliyorum. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu ya. Buradan gözükmüyor ama var. Ben Jennie'ye takma isim koyuyorum. Jen Jen. <laughs> Birazcık komik ama ne yapabilirim? Her gün video gelecek. Yarın vlog. Saçımı nasıl yapsam bilemedim. Saçıma geliyoruz. Saçıma geçiyoruz. Oldu bence ya, pek benzemedi ama. O zaman ben giyinip geleyim. Geldim arkadaşlar. Buraya shutdown'u koy. Buraya shutdown'u koy. Kaç veriyorsunuz? Şöyle. <laughs> Bir de öbürüne bakalım. Giyindim. O zaman Blackpink in your area. Neyse, benimki birazcık değişik oluyor. En sevdiğiniz şarkı ne? Çabuk yorumlara sanırım yazdınız. Benimki Shutdown yani. Shutdown güzel ya. Shorts'larda Pink Venom dansını kötü yaptığımı iddia edenler olmuş. Evet, haklısınız ama söz yenisi gelecek. Hem de Jennie olarak, yani Jennie olarak. Ödüle karar vermedik. Birinci olmak istiyorum ama 2 ve 3'te 2, 3. veya bilmiyorum yani ne olacağımı ne bileyim, şaşırdım. Fark etmez, benim için 1 de olur, 2 de olur, 3 de olur. Umarım 2 ve 3'e de şeyler gelecek, ödüller ama <sighs> Bilmiyorum ben. Fark etmez, dostluk kazanır sonuç yani. Benim için üçüncü olsam da dostluk seçerim yani. Dostluk seçerim. Eğleneceğiz, bayağı bir eğleneceğiz. Bu arada şekilde şekile gireceğiz yani. Mesela fotoğraflarda <laughs> dermiş. Ne bileyim ben. Ay süsüm gözüm. Sizce Jennie'ye benzedim mi? Sık. O zaman arkadaşlar bunu da kötü yorum yapmayın ne olur, bak ben kırmayın. Shutdown'un dansını yapalım. Şimdi nasıl bir şey yapsam diye düşünüyorum ben. Arkaya ses koyacağım. Şöyle. Hadi başlayalım. Hemen ben bir arkaya ses koyayım. Dur. Telefondan koyacağım. Hemen. Şöyle. Hemen şöyle YouTube'a girdim. <clears throat> Şimdi hemen şöyle shutdown'un şeyine geleyim de.
İngilizce öğrenirken en çok kullandığım yöntemi kullanan ve gerçekten keşke bütün diller için olsa dediğim bir uygulama.
Pardon. Pardon arkadaşlar gerçekten.
Uygulamaya ilk girdiğiniz zaman sizi normal YouTube
Evet. Evet arkadaşlar sonuna kadar dinleyek. Ondan sonra yaparız başlayalım.
Blackpink in your area.
Yeah.
Yeah. Blackpink in your area. Yeah. 컴백이 아니야 난 적 없으니까 고개들이 돌아 진정해 못 걷길라 분홍빛의 얼음 drip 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 freeze 'em on sight. Shut it down. What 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 what? Yeah, 미안해 준 적이 없으니까. 직접 네 목에 목줄은 내 거니까. 땅바닥에 단 pedal we go 205. Shut it down. 초록빛을 내려 머리 위로 don't trip baby. 겸손하게 그냥 앉아있어 just sit baby. Praying for my downfall many have tried baby. Catch you when you hit my Lamborghini go vroom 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 vroom. When we pull up you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it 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 whip it. It's black and it's pink once the sundown. When we pull up you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it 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 whip it. Keep watching me shut it down. Nah, you don't wanna be on my best side. That's right, I'm sliding through. Bunch of wannabes that wanna be me. Me three if I was you. Been around the world, pros on your girl, baby, it's just being blessed. Need a lesson, see the neck, I see the stresses we don't buy, we request it. A rock star, a pop star, but rowdy to say bye to the paparazzi. Get my good side, I'll slide for ya. No, it ain't fair to ya, it's scaring you like what now? Blackpink in your area, the area been shut down, it's a shutdown.
네 다음 답안지야 똑바로 봐 don't sleep baby. 뒤집어봐 이건 가격표야 ain't cheap baby.
Stay in your own lane, 'cause I'm about to swerve. Catch you when you hit my Lamborghini, go vroom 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 vroom. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it, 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 whip it. It's black and it's pink once the sundown. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it, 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 whip it.
Keep watching me shut it down.
İşte arkadaş böyle oldu. İnşallah hadi bakalım. Telif yemem umarım. Love, seviyorum sizi. Görüşmek üzere.